Bilindiği gibi 3 Haziran tarihinde Hakkari Belediyesi'ne kayyum atandı. Yani Hakkari halkının iradesi gasp edildi. Hakkari halkının iradesi elinden alındı. O günden bu yana Türkiye'nin her tarafında, bölgede bu kayyum darbesine karşı, bu kayyum rejimine karşı bizim demokratik tepkilerimizi dile getirme noktasında mücadelemiz devam ediyor. Bundan sonra da devam edecektir. Bu kapsamda genel merkezimizin planlaması doğrultusunda Hakkari'ye iradeye saygı yürüyüşü başlatmış bulunmaktayız. Marmara bölgesinden, Ege bölgesinden, İç Anadolu bölgesinden gelen heyetler bugün aramızdadırlar. Bu gece bizimle birlikte kalacaklardır, misafirlerimiz kalacaklardır. Yarın sabah da Çukurova ekibi de, grubu da ekleyerek bunlara şey yaparak bunlarla beraber Batman'a doğru hareket edeceklerdir. Batman'da kitlesel bir karşılama ve Diyarbakır bölgesindeki gruplar da katılım sağlayacaklardır ve buradan Van'a hareket edeceklerdir. Van'da ayın 3'ünde buradan Hakkari'ye yani 196 kilometre yol kat ederek yürüyüş yapacaklardır. İradeye saygı yürüyüşü. Bugün gruplarımız, misafirlerimiz ya da saygı yürüyüşe katılan arkadaşlarımız aramızdadılar. Biz bir kez daha onlara hoş geldiniz diyoruz ve mikrofonu Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Ceylan Aksoy'a bırakıyoruz.